Sahi dostlar, insanı dehşete düşüren sorular nedir acaba? İbnül Kayyım rahmetullahi aleyh diyor ki, şu dünyada olup sebebi günahlar olmayan başka bir kötülük, hastalık var mıdır acaba? Adem'i cennetten çıkaran şey neydi? Günahlar. İblisi sema ehlinden çıkaran neydi? Günahlar. Ad kavmine azap rüzgarını gönderip de onları helak eden şey neydi? Yine günahlar. Semud kavmine helak edici sesi gönderip onların kalplerini paramparça eden şey neydi kardeşlerim? Günahlar. Meleklerin köpek avlamalarını duyacakları kadar Lut kavmini göğe kaldırıp da altını üstüne getirerek, üstlerine taş yağdırarak onları helak eden şey neydi? Günahlar. Şuayb kavmine azap bulutlarını gönderen neydi? Günahlar. Firavun ve kavmini suda helak eden şey günahlar. Karun ve sarayını yerin dibine geçiren şey yine günahlar, yine günahlar. Günahlar ki bu kadar tesirli ve insanları, kavimleri helak eden şey. Neden acaba yüreklerimizde, kalplerimizde bizlerde bir tesir uyandırmaz? Neden bizde hiçbir içtinab etmeye yeltenmemiz için, harekete geçmemiz için bir kıpırtı meydana getirmez?